Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi büro sorumluları ile bir araya geldi. Musalla'daki Yaşar Cengiz bürosunda gerçekleşen toplantıya büroların seçim sorumluları da katıldı. Önümüzdeki seçimde Türkmenlerin haklarının güvence altına alınması yollarının görüşüldüğü toplantıda parmak izi çıkmayan vatandaşlara seçim merkezlerini ziyaret etme çağrısı yapıldı.
Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanlığı'nın teşkilatına bağlı olan seçim dosyaları ve büro başkanlarının dosyasına bakan arkadaşlarımızla bir araya geldik. Tabii ki bazı gündemlerimiz var idi. Gündemin birisi bir e, geçen seçimdeki olan e, bazı çalışmaların değerlendirilmesi. Bir de gelecek yıl parlamento seçimi için şimdiden bizim teşkilatın hazırlıklı olması lazım. Bazı önemli hususlar var su vesilemizden vatandaşlarımıza. Binlerce vatandaşlarımız gittiler, dediler parmak izimiz çıkmadı, sorunumuz oldu. Lütfen herkes geçsin, seçim merkezlerine müracaat etsin. O bizim arkadaşlarımız, bütün bürolarımız hazırdılar. Yardımcı olurlar, merkezlere aparırlar. O merkezdeki sorunlarını inşallah gidertmeye çalışırlar.
Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, iki bin altı doğumlarını seçim kartlarını almaya çağırdı.
Ayrıca iki bin altı gençlerimizin seçim kartlarını e, gidip e, kaydedilmesi için herkese müracaat etmeyi, o iki bin yedide inşallah birkaç gün sonra onların da gelip hazırlanmağı. Biz Irak'ın içerisinde ve özel olarak Kerkük'te Türkmen milleti olarak gün be gün e, siyasi süreçte zorlaşmak var. Üzerimize baskı geldikçe artırır. Biz mutlaka ağırlığımızı ve e, oy oranımızı artırmamız lazım ki bu memlekette milletimizin siyasi haklarımızı iyi bir şekilde almak için.